Merhaba arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İnkılap tarihinde soru çözümü nasıl olmalıdır, doğru çözüm yöntemi nedir, bunları göreceğiz. Bunun için birkaç tane örnek soru getirdim sizlere. Tabi bu ve bu tarz videoların devamı da gelecek. Sadece bununla da kalmayacağız diyorum. Hemen başlıyorum. Mesela ilk soru. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'na ilişkin görüşü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hmm. Şimdi Mustafa Kemal gibi bir figür hatırlayalım. Ne diyordu Mustafa Kemal bizlere? Mustafa Kemal gibi bir figür savaşa her zaman karşıydı arkadaşlar. Yurtta sulh, cihanda sulh derdi değil mi atamız? Mustafa Kemal o yüzden sizce savaşmayı direkt kabul eder mi? Etmez. Neyse yine de biz bakalım şıklara. Ne demiş? Almanların yanında yer almalıyız. Hayır. Almanların yerinde yer almayı kim teklif ediyordu? Enver Paşa. Savaşa kesinlikle girmeliyiz. Hayır. Neden? Yurtta sulh, cihanda sulh. Bak. Yurtta sulh, cihanda da sulh. Cihan ne demek? Dünya demek. Savaşı Almanlar mutlaka kazanacaklar. Hayır, yine Enver Paşa. Savaşın dışında kalmalıyız. Yani tarafsız. Yani savaşa girmemeliyiz diyor. Değil mi? Aynen öyle. Devam edelim. Mustafa Kemal'in gittiği okulların kronolojik sıralaması. Hmm. Şimdi sen Mustafa Kemal'in askerlik hayatını biliyorsun. Eyvallah. Okul hayatını tam çözdüğüne emin misin peki? Emin değilsen ne yapacaksın? Videoyu durdur. Hemen bizim o videolara bak. Ders videolarına bak. Oradan bir şey yapalım. Ne demiş? Manastır Askeri İdadisi'ne girişi. Hareket Ordusu Kurmay Başkanlığı'na getirilişi. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne girişi. Harp Okulu'na girişi. Şimdi çok kolay. Mustafa Kemal ilk önce nereye gidecek? Rüştiye, yani ortaokul. İdadi ne demekti? Lise. Rüştiye neydi? Ortaokul. Bunu zaten kafanda koyuyorsun. Dolayısıyla nereye gidecek abi ilk önce? Selanik Askeri Rüştiyesi'ne. üç. Yani üçüncüsü bir numara. Bakalım üç bir numarada nerede? Bak direkt zaten soru çıktı ama devam edelim. üçten sonra ne yapacak? Rüştiye'den sonra, yani ortaokuldan sonra liseye geçmesi lazım değil mi? Manastır, As, Manastır Askeri Lisesi, yani idadisi. Tamam, bunu da iki dedik. Hareket Ordusu Kurmay Başkanlığı'na gelişi. Hmm, bu en son olacak. Ne zaman? otuz bir Mart isyanı oluyordu, hatırladın mı? Abdülhamit'i indirmeye çalışıyorlardı. Mustafa Kemal gidiyor, darbeyi bastırmaya gidiyordu ama başarılı olmuyordu. O yüzden dörde bakalım, Harp Okulu. Mantık şu: ortaokul, lise, harp okulu neydi? Üniversite. Ünü abi. Direkt üniversite. Bu da üçüncüsü, bu da dördüncüsü dolayısıyla ne olacak? Cevabımız A şıkkı. Gördün mü? Ben biraz böyle direkt yapıyorum vesaire ama abi sen de aynısını yapacaksın ki. Soru çözmek çok kolay, çok basit. Yeter ki biraz ucundan bucağından bir bilgin olsun, değil mi? L G S'de de aynı şekilde çıkacak. L G S'de o yüzden çok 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 kolay. Ya onda on yapmanı bekliyorum senden. Hatta herkesten bekliyorum.
Aşağıdaki kentlerden hangisinde Mustafa Kemal öğrenim görmemiştir? Bak benim en sevdiğim sorudur bu. Mustafa Kemal'in okul hayatı. Bak bu konuyu dikkat et. Sürekli bunlardan gelecek karşına. Mesela Selanik'te Mustafa Kemal okudu mu? Hatırla bakayım. Evet, ne yaptı? İlkokulu orada okudu, değil mi? Selanik'i ele. Manastır'da okudu mu? Evet, ne yapmıştı? Askeri idadi, değil mi? Manastır'da da okudu. İstanbul'da okudu mu? Evet, nerede? Harp okulunda, yani üniversitede okudu. Evet. E, Sofya, Sofya'da ne yapmıştı Mustafa Kemal Atatürk? Karıştırma, burada okumadı. Ateşe militer oldu burada. Ateşe militer dediğimiz şey ne? Yani oradaki konsoloslukta üst düzey rütbeli bir komutandı. O yüzden cevabımız Sofya. Devam edelim hemen abi. Bak çatır çatır gidiyorum bak. Sen de gideceksin aynısına. Çatır çatır abi. Vur vur geç. Vur vur geç. Aynı devam. Aşağıdaki cephelerin hangisinde Mustafa Kemal görev almamıştır? Cepheler konusu. Şimdi bakalım. Mustafa Kemal nerelerde bulundu? Çanakkale cephesinde bulundu mu Mustafa Kemal? Evet bulundu. Suriye cephesinde bulundu mu? Bulundu mu? Ha, ha, ha? Bulundu. Kafkasya cephesinde bulundu mu? İlk başta Enver Paşa vesaire gidiyordu ama daha sonra Mustafa Kemal oraları da halledecek. Kanal cephesinde bulundu mu? Hayır. Mustafa Kemal Kanal cephesinde bulunmadı. Devam edelim. Meşrutiyete karşı İstanbul'da çıkarılan ayaklanma aşağıdakilerden hangisi tarafından baş, bastırılmıştır? Hmm. Şimdi Mustafa Kemal bir ordunun başına geçmişti. Bak az önceki soruda da onu gösterdik sana. Hangi orduydu o? Kuvayi Milliye mi? Hayır, Kuvayi Milliye'yi nerede göreceğiz biz? Kurtuluş Savaşı'nda. Yıldırım Ordusu mu? Hayır. Yeniçeri Ordusu? Ne Yeniçerisi arkadaşım? Yeniçerilik ta Osmanlı'da kaldırılmadı mı? Ele, ele, ele. Ne kaldı? Hareket Ordusu. Hareket Ordusu başkanlığı yapmıştı değil mi? Unutma, otuz bir Mart isyanını bastırmaya gitmişti bu yüzden. İşte bu kadar. Gördün mü bak? Hemen beş dakikada beş soru. Çatır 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 gidiyorum. Neden? Çünkü L G S konularına seninle beraber azim ettik, çabaladık ve başardık. Hepsini bitirdik abi. L G S kolay. Mustafa Kemal'in hayatı. İşte bu videoda ne diyeceğiz? beş dakikada Mustafa Kemal'in aile hayatı, okul hayatı ve savaşmış olduğu cepheler. Nelermiş? Bunları gördük. beş dakikada bunların hepsini çözmek mümkün. Uğraştım mı abi? Amele gibi böyle baktım mı soruya? Bakmadım. Gördün. Çatır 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 hepsini bitirdim. İşte bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bilge Kurbağayla kalın. Hoşça kalın.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla L G S'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.